Bir organda kanser riski yüksek diye, anneden babadan gen geçti diye hiçbir bulgusu yoksa onu aldırmak sizce mantıklı mı?
Zaten bu o yüzden tartışma yarattı hocam.
Şimdi mutlak endikasyonlar ve kısmi endikasyonlar var. O kısmi endikasyona giriyor. Mutlak endikasyon değil.
Ama çok soru işaretli bir durum bu. Yani tıbbi olarak
Zaten henüz bu konuda bir konsensus yok ama çok ünlü bir kişi yaptığı için bunu tartışmaya açtı ve örnek teşkil etti.
Evet.
Berker hocamın da dediği gibi şimdi benim de olabilecek çok sayıda kisti olanlar ama benim ailemde de var, kanserim var deyip gelebiliyor ve o zaman diğer risklerle bir hesaplama yapmak gerekiyor belki.
bence bunun dünya çapında bir protokolü yapılması gerekebilir.
Henüz konsensus oluşmuş bir yaklaşım değil.
Yani çünkü çok kişisel bir de suistimale açık bir konu olur bu.
Yani dünyada görüş birliği olan bir yaklaşım değil.
İşte orada hastanın düşüncesi çok önemli bizim için.
Ama şimdi tabii burada hani bir bilimsel konsensus için biraz daha belki beklemek de faydalı. Çünkü bugün böyle düşünen bir kişi 5 yıl sonra görüş değiştirebilir. O zaman da bir ameliyat yapıyorsunuz ve neredeyse geri dönüşümsüz bir ameliyat yapıyoruz.
Tabii.
Evet.